Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni bir oyunla karşınızdayız. Arkadaşlar bu oyunumuz şöyle arkeoloji kazı oyuncağı diye bir şey aldık biz. Arkadaşlar bunu Evet arkadaşlar, içinde fosilleşmiş dinozorlar var.
Dinozorları böyle kazacağız.
Tabii gerçek değil sadece bu. O zaman başlayabiliriz İlaç Çağla.
Çok eğlenceli olacak bence.
Bence de. O zaman açalım.
Eskiden hep arkeolog olacağım derdim.
Oha, açıyor.
İkimiz çıkaralım aynı anda. 1, 2, 3.
3, 2, 1.
Böyle bir şey.
Vay. Dur, içinde bir şey daha var. Ama çıkmıyor bende ikincisi.
<laughs> Kazı şeyleri var.
Aynen. İkinci.
Bununla bu. Aa, bununla böyle temizliyoruz. Bununla da kazıyoruz böyle tık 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 diye.
Aynen. Tamam da bunu nasıl açacağız?
Sofra bezi getirsek iyi olur.
<laughs> Kazıklar. Ben makas alıp geleceğim İlaç, bir saniye.
Aa, arkadaşlar bende çıktı. Bakın böyle bir şey var. Böyle bir kafası var. Bunun var. Böyle çıktı.
Arkadaşlar ben çok merak ediyorum bana ne çıkacağını. Hala bir şey sonuç göremiyorum. Ama yakında bende de çıkar artık.
Bacağı da çıkmaya başladı bende.
Hayırlı olsun, şöyle kalsın, temizleyeyim ben.
Böyle. Bacağı da çıkıyor. Şöyle. Şunu çıkarayım. Arkalarına şimdi başlayayım.
Oha, bende de sanırım çıkıyor.
Tamam. Arkadaşlar
Aynen, şurada beyazlık var. Şöyle temizleyeyim.
şöyle bir serpeyim.
Temizlemem lazım. Orada bir şey gözüktü.
Şöyle temizleyeyim.
Aynen, orada bir fosil var.
Evet arkadaşlar, benimki çıkmak üzere, kuyruğu kaldı sadece.
Benim ilk fosil bulundu. Şunu çıkarıyoruz. Arkeologlar olarak.
Evet arkadaşlar, ben çıkartıyorum. Şöyle bir şey yapayım. Ay tersini bir de şeymiş. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar ben çıkardım. İsmi neymiş hemen bir bakalım. Burada var. Evet. Benzeyen. Arkadaşlar benim dinozorumun ismi Seismosaurus'muş. Seismosaurus. Arkadaşlar böyle.
Benimki de çıkmaya başlayacağız artık.
Böyle.
Böyle ben bunu. Evet arkadaşlar, şu anda Angi bulundu. İsmi neymiş? Kafası gözüküyor çünkü.
Arkadaşlar benimki de şu anlık bu durumda. Çıktı bayağı bir.
Stegoceras. Stokoras. Stokorarus. Stokora. Evet arkadaşlar, Amgi de çıkacak. Bir ayağa kal. Ayak mı ya?
Ayak ayak.
Ayak, aynen, ayak ve kuyruk kaldı.
Arkadaşlar acayip zorlanıyorum ama sonunda başardım. Fosfor
Yarım saat seni bekledik ya. Evet arkadaşlar, şu anda Amin
sadece ama sadece ayağa kaldı.
Evet, bitti.
Başardık.
Şu ayak aralarını da çıkar.
Dur temizleyelim fosili.
Temizle temizle, ben de temizleyeyim o zaman. Temizlemedim ben de. Temizleyeyim.
Arkadaşlar sonunda başardım ben de.
İkisinin de hali.
Son haller.
Son haller.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok pislendi ama yine de toplayacağız. Biz çok eğlendik.
Taşlar. Nasıl eğlendiysek de nasıl da sıkılacağız tabii. Eğlenmenin sıkılması da var.
Arkadaşlar biz çok eğlendik. Biz çok eğlendik yani.
Ama toplamak sıkıcı.
Arkadaşlar dinozorumu çıkardım ben de sonunda gördüğünüz gibi.
Benimki de böyle.
Şimdi temizliyorum arkadaşlar dinozorumu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benimki böyle oldu.
Benimki de böyle.
Arkadaşlar etraf biraz dağıldı. Ama çok eğlendik ama yine de toplayacağız. Nasıl eğlendiysek sonucunda da katlanacağız.
Elim temiz olsa bile ben bu masaya değmem. Elimi temizlemeyeceğim.
Başka bir eğlenceli videoyla karşınızda olacağız. Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Elim çok pis.